Yavrum. Yavrum uyuyor musun? Nasılsın bir tanem? Ah be güzel oğlum. Ah be bir tanem. Yaran çok yeni biliyorum. Canını acıtıyor. Sana hak vermesem bile seni çok iyi anlıyorum inan. Kaç gündür kapadın kendini be çocuğum. Ne yiyorsun, ne içiyorsun? Ne konuşuyorsun, ne gülüyorsun. Gözümüzün önünde yaşayan ölüye döndün. Hepimiz paralanıyoruz. Azıcık gül, azıcık mutlu ol diye. Baban, ben, kardeşin. Başaramıyoruz be bir tane. Olmuyor. Yo Badecik. Karın. Seni mutlu etmek için çabalayıp duruyor. Fark etmiyorsun. Görmüyorsun bile. Ben anayım Yusuf. Nasıl dayanayım ha? Hangi ana dayanır oğlunun böyle gözlerinin önünde eriyip gitmesine? Sana bir şey söylemeliyim. Canını yakacak biliyorum. Her acının bir sonu vardır evladım. Sonu olmak zorunda. Yoksa insan yaşayamaz. İnsan biraz çaba sarf etmeli Yusuf'um. Yoksa nasıl yaşar? Nasıl ileriye gider?
Ama sen benim seçimim böyle diyebilirsin. Ben böyle yaşamak istiyorum. Ben Havva'yla kendimi diri diri mezara gömeceğim. O zaman benim de seçimim var. Analık hakkımı helal etmem.
Ne zaman ki bu güneş ikimizin üzerine doğar, o zaman huzur bulurum Havva'm. Sen rahat uyu. Ben intikamımızı alıp sana geleceğim. Toprağın altında da yanında bir ben olacağım.
Kuzum. Bak, sevdiğin çiçekleri getirdim. Bahçede yetiştirmek için didinir dururdun. Konağa bir gelin olursam her yere bunlardan dikeceğim derdin. Belki sen eksen tutardı ama benim elim varmıyor inan. Bırak şimdi konağı falan diyorsun değil mi? Yusuf'u merak edersin bilirim. Ortağım. Dur bak anlatayım. Dün Yusuf sana gelmiş ya. Bu Badede anlamış nerede olduğunu, hemen düşmüş peşine. Kız düşse ne olur? Yusuf'un gözü, gönlü, aklı senden başkasını görmez artık. Yani diyeceğim o ki Havva'm, gönlüne ağırlık varmasın. Kimseler yerini dolduramayacak. Kim ne yaparsa yapsın, Yusuf hep seni sevecek. Ne yapsam, ne anlatsam, ne söylesem az. Gidişin öyle bir boşluk bıraktı ki. Ummanlar söndürmez yangınım. Yarama tuz bassam kanım durmaz. Ömür boyu ılık, ılık acıtacak yüreğim. Kuzum. Abla.
Saçmalama oğlum. Ölen öldü. İstesen de geri getiremezsin. Anca kendi başını yakarsın. Zaten suçun büyük. Adam vurdun. Yusuf'u. Suçunu daha fazla katmerlendirmeden kaç git buralardan.
Yusuf yaşadıkça bana nefes almak haram Remzi Baba. Hem iki kurşunda biter bu mesele. Biri onun kafasına, öteki kendime.
Hem o geberince belki Şeref annemle de senin yüreği soğur.
İstemez oğlum. Sen bizim için elini kana bulama. Hem biz Havva'yı yüreğimize gömdük. Yusuf'u da Allah'a havale ettik.
Geldiğimden beri Havva'nın mezarında yatıp kalkıyorum biliyor musun Remzi Baba? Her şeyi anlattım ona. Söz verdim Zümrüt gözlüme. Kanını yerde bırakmayacağım. Ruhu ancak böyle huzur bulur. Rızan olsun olmasın bitecek bu iş Remzi Baba.
Cüneyt, oğlum dur bir dinle. Oğlum dur bir dellenme. Dur.
Boşuna uğraşma Remzi Baba. Ben kafaya koydum. Öldüreceğim Yusuf'u.
Evladım bir sakin ol.
Önümden çekil Remzi Baba. Bu benim davam artık.
Bırak şimdi davayı. Bir dinle beni.
Sağ ol Sultan.
Ben istemiyorum abla.
Ama yavrum, Sultan ellerinde yaptı. Harika bir çorba.
Sen de ne söyleyeceksen söyle artık anne.
Ay ben tatlılardan sonra söyleyeyim dedim ama dayanamadım vallahi. Evet, söyleyeceğim. Sürpriz.
Bunlar ne anne?
Balayı paketiniz. Ben 2 tur ayarladım. Böyle gemiyle bütün adaları dolaşırsınız. Hı? Ondan sonra da eğer arzu ediyorsanız İtalya, Floransa, Roma, Venedik, Sicilya.
Oh, Yusuf'un buraları hep çok görmek isterdi. E ben de balayı bir fırsat dedim. Değil mi canım? Sevindin mi bir tane?
Siz ne yaptığınızın farkında mısınız? He?
Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun? Kendine gel.
Ben kendimdeyim zaten. Kendinde olmayan sizsiniz. Rahat bırakın beni. Anlayın artık, üstüme gelmeyin.
Yusuf lütfen. Annem bizi düşündüğü için, bizim iyiliğimiz için yapıyor.
Sen de bilmiyormuş gibi davranma.
Oğlum dikişlerin.
Etrafımda dolanmayın. Hiçbir şeyinizi istemiyorum. Hiçbirinizi istemiyorum.
Havva. Bana bunu nasıl yaptın Remzi Baba? Sana gelmesem, helallik istemesem Yusuf'u vurup kendimi öldürecektim. Senin yüzünden Havva'ma hasret gidecektim.
Ben sadece sana değil, herkese yalan söyledim. Sen de bu sırrı mezara götüreceksin. Buna mecburuz. Yoksa...
Neden Remzi Baba? Seni buna kim mecbur etti?
Kızımın iyiliği için. Havvam yaşasın diye. Yoksa ucunda kızımın hayatı olmasa ben o kadınla ortaklık yapar mıydım?
Hangi kadınla Remzi Baba? Ne iş bu böyle?
Doktor ömür boyu felçli kalacak dedi. Ölüden farkı olmayacaktı. Bakılması için yüklü paraya ihtiyaç var dedi. Bakılmazsa ölür dedi. Ben de cebimde 5 kuruşla kızımın gözümün önünde eriyip gitmesine razı olamazdım. O kadın bunu fırsat bildi. Çünkü Havva'nın ölmesi en çok onun işine gelirdi. Yusuf başka türlü silemezdi Havva'yı. Al bu parayı, kızını yabancı ülkelere götür. Belki oralarda iyileşir dedi. Herkese Havva öldü de dedi. Hamiyet. Hamiyet. Hancıoğlu. Oğlum. Oğlum. Sen de bu sırrı kimseyle paylaşmayacaksın. Yoksa ben o parayı alamam. Parayı alamazsam Havva'm ölür.
Bade. Bak seninle bu yola çıkarken başarırım dedim biliyorum. Her şeye yeniden başlamak istedim. Seninle evlenecektim. Geçmişi unutacaktım. Ama böyle olacağını bilemedim. Bilemedim. Ben dağıldım artık Bade. Yaşadığım bu şeyleri kaldıramıyorum. Sen de benimle birlikte perişan olma. Buna bir son verelim artık. Boşanalım.